Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda gram altın alıp satarak nasıl para kazanabiliriz bunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, daha önceden yirmi bir Nisan iki bin yirmi tarihinde bankaya fiziki altın nasıl yatırılırla ilgili bir video çekmiştim ve bu videonun altına olumlu birçok yorum geldi. Bu arada bunun için teşekkür ederim. Şimdi bugünkü videomuzda ise gram altın hesabı açarak bankada alım satım işlemi yaparak nasıl para kazanabiliriz bunu anlatmak istiyorum ve tecrübelerimi anlatmak istiyorum. Bu video birazcık böyle sohbet tadında geçecek, bilginiz olsun. Öncelikle arkadaşlar gram altın alıp satmak için bir banka hesabınızın olması gerekiyor. Hem vadesiz hesabınızın olması gerekiyor hem de bankanıza ait bir altın hesabınızın olması gerekiyor. Peki benim banka hesabım var, altın hesabım yok. Altın hesabı açmak ücretli mi? Şimdi diyelim ki Ziraat Bankası'nı göz önünde bulunduralım. Bir devletin bankası olduğundan dolayı söylüyorum. Bu özel bankalar için de geçerli, problem yok. Bankaya gidiyorsunuz, kimliğinizle bir vadesiz hesap açıyorsunuz. Özellikle de beni izleyen genç arkadaşlarım var ise de zaten Ziraat Bankası genç hesabına sahiplerdir. Yani Ziraat Bankası'nda mutlaka hesapları vardır. Hazır, hali hazırda internet üzerinden görmüş olduğunuz vadesiz hesabınıza bağlı bir altın hesabı oluşturmanız gerekiyor. Altın hesabı nasıl oluşturulur? Bununla ilgili de birazdan size bilgi aktaracağım. Altın hesabı açtıktan sonra arkadaşlar hesabınızda bulunan vadesiz hesabınızda diyelim ki yüz T L paranızın olduğunu düşünelim. yüz T L paranızla siz altın alabiliyorsunuz. Mesela yüz T L'ye kaç gram altın geliyor örneğin? sıfır nokta on gram altın geliyor. O halde siz sıfır nokta on gram altın hesabınıza almış oluyorsunuz. Altın arttıkça sıfır nokta on gramlık altınızın Türk lirası değeri artıyor. Altın düştükçe de değeri düşüyor. Yani aslında gram altın alıp satarak para kazanma işlemi nasıl oluyor? Siz altın ucuzken alıyorsunuz veya altın biliyorsunuz bir uzun yatırım aracıdır. Alırsınız bir sene iki sene görmezden gelirsiniz. Bir bakarsınız ki bir sene iki sene sonra altın çarpı iki olmuş ve paranız otomatikman değerlenmiş olmuş. Ama benim anlatmak istediğim olay şu. Yani şu anda bir pandemi sürecinde bulunuyoruz ve bu süreç içerisinde altın oldukça yükseliyor, bazen oldukça da düşüyor. Düşükken aldığınız altınlar yükseldiğinde satarsanız otomatikman ne oluyor? Kar elde etmiş oluyorsunuz. Risk var mı? yüzde elli. Altın yükselebilir, düşebilir. Fakat yüzde elli riskin haricinde bir de unutmamanız gereken bankanın almış olduğu komisyon oranı var. Özellikle Ziraat Bankası için konuşuyorum arkadaşlar. Şu anda şurada altın nokta in bu arada güncel altın fiyatlarını takip edebileceğiniz en sağlam site arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada gram altın fiyatlarına tıkladığımızda bugün bu arada videoyu çekiyorum ve hafta sonu, ondan dolayı bütün bankalarda oranlar yüksektir, bilginiz olsun. Hafta içi bu oranlar biraz daha düşüyor. Şimdi burada gelelim Ziraat Bankası'na.
Ziraat Bankası'nın alışı üç yüz doksan üç iken satışı dört yüz bir lira. Bu ne demek oluyor? Sizin yüz liranız var ve bu yüz lira karşılığında bir gram altın almak istiyorsunuz. O halde dört yüz bir T L'den almak zorundasınız. Aldınız, dediniz ki ya ben vazgeçtim, işte altını satacağım. Aynı fiyattan satabilir misiniz? Hayır. üç yüz doksan üç lira doksan sekiz liraya satmış olacaksınız. Yani bir gram altın için konuşalım arkadaşlar. bir gram altın aldınız Ziraat Bankası'ndan bugün itibariyle dört yüz bir lira seksen altı kuruşa aldınız. Ve hemen satmak istiyorsunuz. Diyelim ki sattınız üç yüz doksan üç lira doksan sekiz kuruştan bir gram altında sizin yedi lira seksen sekiz kuruş otomatikmen zararınız olmuş olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu yedi nokta seksen sekiz T L'lik oran hafta içi üç lira dört liralara kadar düşüyor, bilginiz olsun. Bu da ne demek? Siz on bin T L karşılığında altın aldınız. Kaçtan aldınız? Diyelim dört yüz bir liradan aldınız. dört yüz bir seksen altıdan aldınız. O halde şu anda altının güncel fiyatı ne kadar bakıyoruz? üç yüz doksan üç T L. Bu da demek oluyor ki siz altını satacağınız zaman altınınız, yani gram altının ortalama alış fiyatı dört yüz bir T L'nin üstünde olacak ki ancak kar elde etmiş olabilirsiniz. Eğer dört yüz bir T L'nin altında altınınız var iken, dört yüz bir T L'nin altındayken altının gram fiyatı satışa geçerseniz, bankaya altın satış emri verirseniz siz zarar etmiş olursunuz. Yani aklınıza şöyle bir şey varsa, ya işte ben gram altın aldım, üç beş gün sonra bozarım, birazcık en azından bir iki lira yükselsin bozarım şeklinde bir düşünceniz var ise kesinlikle çok yanlış. Çünkü siz kafadan Ziraat Bankası'ndan, bugün hafta sonu olduğu için tekrar e, söylüyorum, oran biraz yüksek ama dört lira gibi bir rakam oluyor genelde. Bugün itibariyle şu şekilde altın alırsanız kafadan altının gramında yedi lira seksen sekiz kuruş zaten fark ödemiş oluyorsunuz. Yani altın şu anda üç yüz doksan üç lirayken siz dört yüz bir T L'ye bankadan alış yapıyorsunuz. Bu da demek oluyor ki siz yaklaşık yedi lira seksen sekiz kuruş altının gramına fazla para vermiş oluyorsunuz. E peki kar nasıl elde edeceğim? Karı nasıl elde edebilirsiniz? üç yüz doksan üç liralık altın alış fiyatından dört yüz bir T L'yi ne zaman geçer ise siz otomatikmen kar elde etmiş olacaksınız. Yani biraz daha açıklama yapmam gerekirse arkadaşlar, altın alım satımı yaparken alış ve satış oranlarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer alış satış oranlarında cüzi bir fark var ise mesela H S B C bankasına bakalım arkadaşlar. Bakın oranlar birbirine o kadar yakın ki. Mesela arada ne kadar fark var? Hemen bakıyorum.
üç yüz doksan dokuz nokta altmış sekiz satışı var iken, e, alışı var iken üç yüz doksan dokuz nokta doksan üçte bankanın satışı var. Yani burada yirmi beş kuruşluk bir fark var. Bu da çok göze görünmez. Yani siz on bin T L'lik altın aldığınızda üç yüz doksan dokuz nokta doksan üç yirmi beş gram altın geliyor H S B C bankasında ve yirmi beş gram altın yirmi beş çarpı üç yüz doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz T L yapıyor. Diyelim ki siz aniden satmak istiyorsunuz. Ne kadar fark olacak? yirmi beş çarpı yine üç yüz doksan dokuz nokta altmış sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan iki. Az önceki rakam dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz iken eksi dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz altı T L'lik bir fark ödemiş oluyorsunuz on bin T L'lik altın alımında. Yani siz alış satış işlemi yaparken buradan arkadaşlar bankanın alış ve satış oranlarına bakarak hangi bankada oran daha e, makulse o bankadan altın hesabı açarak e, alış satış işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim altın hesabı nasıl açılır buna. Altın hesabı nasıl açılır ile ilgili videoyu da bundan sonraki videoda yayınlayacağım. Şu anda videom bayağı uzun oldu arkadaşlar. Yaklaşık bir sekiz dokuz dakikalık bir video elde etmiş olduk. E, bu videoyu şu şekilde düşünelim. E, altın alın, alım satımı yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? O şekilde düşünelim. Ve bir sonraki videomda da Ziraat Bankası'nda vadesiz hesabınızın yanında altın hesabı ücretsiz bir şekilde nasıl açılır bunu göreceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.